Bebek Surat şehrinde sabahın körüydü. Aynı evde yaşayan bebek polis ve arkadaşları mışıl mışıl uyuyordu. Ve tam o sırada bebek polis çok garip bir rüya görüyordu.
Bırakın beni kötü canavarlar, bırakın.
Hmm, çok güzel bir arabaymış bu ya.
Ulan bütün zombilerden çok güçlüyüm ben. Hepinizi öldüreceğim.
Aa, kimsesiz çocuk, ne kadar güzelsin sen ya. Ha? Ne oldu bana ya? Ne güzel rüya görüyordum. Kimsesiz çocukla beraber parkta oyun oynuyorduk. Of of, bayağı da uykum var. Aa. Gideyim birazcık da hava alayım bari. Kimsesiz çocuğu da görmüş olurum hem. Fakir zombiye baksana ya, nasıl uyuyorlar. Bunlar uyurken ben dışarı çıkayım. Karnım da bayağı gurulduyor ya. Sevgilimi de alırım, piknik yaparız artık. Yeşilliğin üzerinde çok güzel yemekler yeriz. Kimsesiz çocukla beraber piknik yapmayı çok seviyorum ya. <laughs> La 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 la.
Of ya, canım da çok sıkılıyor. Oyun oynayacak kimse de yok ki. Keşke bebek polis gelse de beraber vakit geçirsek ya. Onu çok özledim ben. Neredesin bebek polis? Seni çok özledim.
Ya hala ağa, bizim şu köydeki domatesleri de toplayalım, tamam mı canım benim?
<laughs>
Sonra senin köye de gideriz, senin işleri de yaparız.
Ya Gafur abi ayıp ediysen ha, altımızda traktör vardır, bütün işleri yaparız, senin için rahat olsun, tamam mı lo?
Of ya, kimsesiz çocuğun evi de çok uzak, bir türlü gidemedim onun yanına. Koş.
Galiba bebek polis gelmeyecek ya. En iyisi ben onun yanına gideyim.
Ya hala ağa baksana yol bomboş, bassana gaza, traktör kaç kilometre hız yapıyormuş bakalım hem.
Valla Gafur abi bunu sen istemişsendir. Burada da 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 da.
Tamamdır, şöyle karşıya da geçeyim. Ha, hayır olamaz.
Halo dikkat et.
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar, abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Vuracaksın. Hayır olamaz. Hala dur, ezme. Oh be, kimsesiz çocuk, korkma geldim. Bir dakika ya. Ben nasıl böyle deve dönüştüm? Yoksa rüyada mıyım? Biri beni cimciklesin ya. Rüyada değilimdir inşallah.
Oh be bebek polis, iyi ki geldin ya. Az kalsın ölüyordum. Beni kurtardığın için sana teşekkür ederim bebek polis. İyi ki varsın.
E şey aşkım, ne demek ki, seni seviyorum biliyorsun. Her zaman seni korurum ben, bunu da unutma.
Vallahi çocuklar siz ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz.
He valla Gafur abi, bebek polis ve kimsesiz çocuk birbirine aşıktır.
Ay şey, evet ben bebek polise aşığım.
Ee, o zaman aşkım evlenelim mi he? Ne dersin?
Evet bebek polis, evet, sonsuza kadar evet.
Vallahi arkadaşlar nikah kıymak da bana kaldı ya. Ya Allah bismillah.
Ha, ne oluyor ya? Bir yere mi ışınlanıyoruz biz? Ne oluyor?
Evet galiba Işınlanıyoruz, evleniyoruz. Bak gördün mü bebek polis, ışınlandık. Şehrin en tepesine ışınlandık hem de.
Evet ya, öyle oldu. Hatta ben kravat bile takmışım. <laughs>
Evet canlarım, görmüş olduğunuz gibi Bebek Surat şehrinin en büyük binasının tepesinde sizi evlendirmek için bulunmaktayız. Fazla lafı uzatmadan sizi evlendiriyorum, tamam mı çocuklar?
Bebek polis ile evlenmeyi hep hayal etmişimdir. Yaşasın be, sonunda evlendim.
Ben de hep hayal ettim ya. Şu anda çok mutluyum. İyi ki evlendik. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Vallahi bebek polis eve ekmek getirmen lazım ya. Git çalış, tamam mı koçum benim? Yoksa eve ekmek getiremezsin. <laughs>
Tamam Gaffur abi ya, ben yemek yapayım, o da çalışır, olmaz mı öyle?
Aynen aşkım, çalışırım çalışmasına da ne oluyor ya, yine bir yerlere falan ışınlanıyoruz. Hayır. Ne oluyor ya? Of be, yine nereye geldik? Bu evde kimin böyle?
Of ya, birazcık boyum kısa ama olsun. Evin her yerini payır payır yaptım. Yemeği de hazırladım. Hadi bebek polis, yemek hazır, sofraya gel. Bak sofra soğumasın aşkım. Sana kendi ellerimle tavuk pişirdim. <laughs>
Vay be, evim de baya güzelmiş ha. Vallahi aşkım çok güzel yemek sofrası hazırlamışsın ama işe geç kaldım. Hemen çıkmam lazım.
Of ya aşkım, hep böyle yapıyorsun ama bir kere de yemeği beraber yiyeyim. Bak yarın söz ver, tamam mı bana, beraber yiyeceğiz.
Ula uşağım, abi uzaktan bebek polis mi geli yoksa bana mı öyle geli? Hele bak bakayım, sen de görecek misin bebek polisi?
Vallahi fırıncı abi sesini duyuyor gibiyim ama hadi hayırlısı bakayım be.
Of be, yaşasın, gerçekten çok güzel. Şu anda hayalimi yaşıyorum. Çok mutluyum. Bildiğin iş adamı oldum ya. Eskiden bebek surat okuluna giderdim. Şimdi ise işe gidiyorum. Yaşasın be. <laughs>
Ah benim minik kurabiyem ya. Ne de güzel işe gidiyor. Allah'ım seni bütün kötülüklerden korusun, tamam mı bebek polis?
Tamamdır, az kaldı. Şuradaki fırıncı Yusuf ve Manav abiye de selam vereyim bari. Selamun aleyküm ağalar. Kolay gelsin. Hey, hele şunun tipine bak da. Kravatı da ters bağlamış ula uşağım. <laughs>
Abi bebek polis kravatı ters bağlamışsın be. Düzelsene o kravatı be kardeşik.
Abiler bir durun ya. İşimizin ilk günündeyiz. Olur böyle sıkıntılar. <laughs>
Bebek polis bak, baban komiser diye sakın kendini fazla kaptırma, tamam mı bu işlere? Kerem komiser kendi söyledi. Bir hatasını görürseniz bebek polisin işten atın dedi, tamam mı?
Ya bebek polis kusura bakma kardeşim, bir şey söyleyeceğim. Sen kravatını neden ters bağladın ya? <laughs> Çok komik duruyor da kendimi tutamıyorum. <laughs>
Ya memur beyler dalga geçmeyin, polislikte daha ilk günüm benim. Hem bir daha dalga geçerseniz Kerem komisere yani babama sizi söylerim, tamam mı?
Ulan hadi atsanıza be, ulan bir golü atamadınız ya. Neyse alt kata ineyim galiba, bebek polis falan beni çağırıyor. Ha, Bebek polis oğlum senin bu tipin ne böyle ya? <laughs> Eline de çantayı almış ulan bebek polis. Alemsin oğlum. <laughs>
Ee, neyse polis beyler, Kerem komiserin gülmesine bakmayın. Biz işimize başlayalım artık, tamam mı? Hem şu anda suçlular falan var, suçluları hemen yakalayalım.
Ya Barbie teyze sana bir şey söyleyeceğim. Bulaşıkları ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Boyum da kısa olduğu için koltuğun üstünde bulaşıkları yıkıyordum. Belim burkum çok ağrıdı. Sen ev işlerini nasıl yapıyorsun? Söylesene Barbie teyze. Ben de senin gibi güzel ev işleri yapayım.
Vallahi güzelim ne söyleyeyim ki, temizlik imandandır.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gel lan buraya Arda, gel, kaçma, yakalayacağım.
Sıkılmayacaksın temizlik yaparken. Siz zaten çocuksunuz, etrafı dağıtmayın, tamam mı güzelim?
Yakalayamazsın oğlum, yürü git oradan, hadi yürü git.
Oh be, işten de çıktım, eve gidip hemen dinlenmem lazım ya.
Arkadaşlar bakın tavlada duruyor orada, kimse beni tavlada yenemez, tamam mı lan? Beni tavlada yenecek adam anasının karnından daha çıkmadı. Bey. Hı, arkadan bebek polis mi geliyor bakayım?
E şey, selamun aleyküm abiler, nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam koçum, gel sen de tavla oynayalım birazcık ha, ne dersin? Kaçma bir yere. Bey.
Ya Recep abi, şu an eve gitmem lazım. Vallahi billahi çok yorgunum. İnşallah başka sefere oynarız, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay.
Ulan bu çocuk kravatını da ters takmış, her şey ters ya ulan bebek polis, ne hallere düşüyorsun lan. Bey.
Ding dong, ding dong.
Ha bebek polis sen mi geldin aşkım?
Evet bir tanem ya, ben geldim. Nasılsın? İyi misin?
Vallahi aşkım ben iyiyim de şu anda senin karnın açtır. Hadi gel yemek yiyelim beraber.
Vallahi bir tanem karnım çok aç ya. Hemen bir şeyler yiyelim. Ha? Ne oluyor ulan, bu bebek de ne böyle? Nereden çıktı bu bebek?
İşte öyle bebek polis. Çok güzel olmaz mıydı? Evimizin olduğunu düşünsene, çocuğumuz oluyor. Ne güzel olurdu değil mi?
Vallahi bir tanem hayal etmesi o kadar güzel bir şey ki ya. Umarım bunların hepsi bir gün yaşanır. Gerçekten hayal etmesi bile çok güzeldi.
Umayım bir tanem umayım. Seni çok seviyorum. Umayım bir gün bunları yaşayayım.
Arkadaşlar neredesiniz ya? Hadi gelin top oynayalım. Bebek polis, kimsesiz çocuk neredesiniz oğlum? Hadi gelin.
Hadi aşkım baksana, Arda ve Rüzgar bizi sesliyor ya. Bu kadar hayal etmek yeter, birazcık da oyun oynayalım değil mi? <laughs> Geldik oğlum geldik, durun ya, ne bağırıyorsunuz?